Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox oynayacağız. O zaman hemen Roblox'umuza girelim. Girdik. Tamam. Tamam. Bakalım Derin Sebnem adlı arkadaşımız bir şey oynayacak mı? Bu arada ben Derin'le çok... Oha lan! Bunu hala görmüyor musun Derin? Derin! Derin şu anda bu videoyu izliyorsan vallahi hala şu mesajları okumuyorsun. Oku artık. <laughs> Ay yok oldu kız ha. Bu arada Derin bunu almış. Arkasındaki şeyi görüyor musunuz? Bu çok pahalı. Kesin kız Robux almış. Bakalım bir şey oynuyor mu? Oynamıyor. Oynamıyor. Benim neden arkadaşım? Ben bununla arkadaş olmadım ki. Roblox oyunu oynuyor. Da derin. Dink yapıyor böyle. <laughs> Bilmem. Şu da benim karakterim. Bu da benim karakterim. Wow, bu arada 13 Robux'um kaldı. Şunu aldıktan sonra. Nerede lan o? Heh. Bunu aldıktan sonra bak sizde var diyor. Sizde var diyor. Bunu aldım. Sonra buradan girelim. Buradan bunu takmazsam böyle oluyor. Ama bunu takarsam böyle oluyor. Ben bunu takıyorum her zaman. Ama bunu takarsam, bunu takmazsam böyle oluyor. Ben bundan sonra buradan hiçbir şey almayacağım. Bakın şuna bakın. Bu da öyle ama bu işe yaramıyor. Bir tek bu sinek işe yarıyor. Hemen kıyafetimizi değiştirelim ve oyun oynayalım. Bunu giymeyelim. Bu mük. Şuna bakayım. Kıyafet mi alsak? Hı? Pum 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 pum. Ay çok güzel. Ay buna da bayıldım. Ben bu ikisini alayım. Alıyorum. Kaç Robux'um kadar? Bir dakika.
Un kaldı. Bir de yaptım. Bir de yaptım. 0 Robux'um kalıyor. Ya da 2 1 falan. O yüzden bir tane almam gerekiyor. Bunu alsam. Arkadaşlar siz yorumlara da yazın. Ben Robux'umu alınca bunu alırım. Siz yorumlara yazın. Şunu mu alayım Robux alınca? Yoksa bunu mu alayım? Yoksa bunu mu? Çiçekli deyin buna. Buna pembe deyin. Buna da beyaz deyin. Tamam mı? Ben hemen bunu alalım. 8 Robux'um kaldı. Ben şok. Ben şok. Ben şok. Tamam neyse. Derin aşkımız hala bir oyun oynamıyor. Derin, şimdi bu videoyu izliyorsan sana bir şey soruyorum. Yani neden böyle her gün Derin mesela sabahları oyun oynardı ama artık oynamıyor. Neden? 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 Soruyorum. Soruyorum neden? Derin bunu mu almış? En son Burak takmıştı. Derin bu kolyeyi almış. Ama burada gözükmüyor. Ha, gözüküyor. Şurada. Ama bilmeyince gözükmüyor. Ben Derin'e bir şey sormak istiyorum. Derin, neden yüzünü bu renkte yapıyorsun da vücudun pembe gibi oluyor? Derin, Derin. Beyaz yap her şeyini. My Melody bak, beyaz, beyaz. Beyaz My Melody. Neyse biz oyuna girelim. Sonra Derin'i davet ederiz. Ne oynayalım? Yorumlara yazın. Bir sonraki videodan ne oynayalım? Ay dur buldum. Ay dur buldum. Küp yazınca çıkar mı? Ay bu çok korkunç. Ben bunu uyurken bir görsem ödüm kopar vallahi. Küp renkli yazayım. Heh. Renkli küp. Heh. Aa bu ne? Yeni gelmiş mesela bu. Bunu oynayalım. Color. Şunu kaldıralım. Yerine davet edelim.
Derin. Çıkmıyor kız. Ay sesi çok fazla. Sesini kısalım. Ben rahatsız oldum biraz. Ay bu oyun ne? Bu oyun ne? Sandalye kapmaca gibi. Zaten sana... Oha! Üzüntü! Bu. Ben şok. Dur galiba şuradan yapıyorlar. Yo. Nasıl olmuşlar? Ben şok. Üzüntü var, tiksinti var, şey var. Galiba burayı yapınca, buraya gelince oluyor. Ne karakter olacağımızı biz karar veremedik. Ben tiksinti istiyorum. Ben tiksinti istiyorum vallahi olabiliyorsa. Yani çünkü herkes o karakter yani böyle olmaz. Ben de gözükmüyor. Ben de gözükmüyor. Uzay. Uzayı seçeyim. <gasps> Ters yüz karakterlerini seçince oluyor. Burada karakterime bakar mısınız? Mük değil mi? Ya ters yüz karakterlerini seçmediler ya. Hep ben kazandım. Ters yüz karakterlerini seçin be. Bu arada karakterim şaka mı? Karakterim şaka mı? Karakterim şaka mı? Bu karakter şaka mı? Pembeyi seçtim. <laughs> Kazandım gibi sanki. Kız öldü. Ve ay kaybettim. Ölmedim.
Bir saniye. Herkes bunu kapmaya çalıştı. Pembe ya. Pembe kaptım. Pembe var mı? Pembe yokmuş. Ay kazanacağım. Neredeyse kaybediyorum ha. Mor. Burada pembe varmış ama ben moru kaptım. Hadi biri ölsün ya, ben birinci olmak istiyorum burada. <laughs> Ben kazandım. Mafya çizgi Caliskan kazandı. Şurada varım. Ya bunu seç. İyi, ben tiksinti olmak istiyorum ha. Hadi tiksinti olalım. Ben tiksinti olmak istiyorum. Dın dın dın. Ben neyim be? Ya ben neden utançım? Ya bu tiksinti. Ben neden utançım? Ben neden utançım? Ya ben tiksinti olmak istiyorum ya. Şuna bak şuna. Onlardan neydi? Gıtkı mıydı? Neydi? Gıtkı. Gıtkı. Nerede lan orada? Son anda utanç. Utanç çok kötü ama.
Pardon. Pardon, pardon. Pardon, lafımı geri alın. Pardon. Çok pardon, çok pardon. Çok pardon, çok pardon, çok pardon, çok pardon. Neyse ben kaptım. Bir daha seçeceğim ve tiksinti olacağım. Bir daha seçeceğim ve tiksinti olacağım. Tiksinti. Pembe, pembe, pembe. Tiksinti kendi rengini seçti. Tiksinti yeşil yapma ya. Bu gerçekten yani şey. Kafa koydu vücut. Yapama. Yine ben kazandım. Dın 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 dın. Dın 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 dın. Yani ben kazanırım. YouTuber'lar kazanır. Ben en güzel dans yapıyorum. Tekrar bu, tekrar bunu. Tekrar bunu seçin ya. Çok güzel. Ben buna bayıldım. Ben bunu istiyorum. Bu neydi? Herkes bunu seçti. <gasps> Yuppi yuppi ya. Tatlılığa bakın. Göze bakar mısınız ama ya çok güzel. Şarkı bitince. Bu şey galiba sandalye kapmaca. Şunu alayım. Şunu alayım. <laughs> Yine ben kazanacağım burada. Yine. Pembe rengini aldım. Ve bu rengini aldım. Yazık be. Öfkeye bakar mısın? Sandalyenin içi dışına çıkıyor. Öfke çok komik. Öfke ölsün ya. Öfke çok şey. Ben yine öfke yaptım.
Böyle. Yürü çıksın diye. Ama çıksın de çok güzel. Ben tiksinti olmak istiyorum. Tiksintiye. Öfke bolda sandalye oturmuyor. Sandalyenin yanında kalıyor. Aldım. Hedefim onda. Yine ben kazanacağım tabii. Şansım. Bu kaybedecek. Din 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 din. Ama bu çok tatlı. Üzüntü çok tatlı. Şey ya böyle minik bir de. Hem minik hem de öldü. Olsun, ben şu anda kazandım. Şu anda kazandım. Misafir. Misafir. Sıkıldım. Ayrıl. Arkadaşlar bu çok kısa bir video oldu. Ama bugün yine bu akşam yine bir video atacağım. Söz. Yani söz değil de atarım. Tamam mı? Video bitti. Bay bay.